Herkese merhaba. Bir insan hem komünist, ateist, hem dinci, cemaatçi, İslamcı olabilir mi? Teorik olarak mümkün değil ama Türkiye'de pratikte böyle bir şey var. Evet, Türkiye'de pek çok solcu, pek çok ateist, pek çok komünist şeriatçılarla kol koladır. Onlarla kader birliği içindedir. Onlarla beraber yol yürümüşlerdir ve hala yürümektedir. Şaka yapmıyorum. Kendilerine neoliberal diyen kimi eski solcular her gün Allah ile konuştuğunu söyleyen bir manyağın uzun süre güdümünde olmuşlar ve hala pek çokları o süreçtedir. Kastımı anlamışsınızdır. FETÖ ya da Fethullah ile Türkiye'deki sözde solcuların muhabbeti, kader birliği ya da nikahıdır. Hayır, bunun adı aslında solcularla dincilerin beraberliği değil. Bunun adı emperyal kardeşliktir. Avrupa Birliği ve Amerikan yoldaşlığıdır. Birisi sol maske, diğeri din ve İslam maskesi ile aynı yolun yolcusudurlar. Aynı hayalin peşindedirler. Aynı projenin elemanlarıdırlar. Öyle olmasa ilkokul mezunu bile olmayan Fethullah isimli bir meczup, kendilerine allame diyen ve caka satan onlarca yüzlerce tırnak içinde solcu tarafından bağırlara basılmaz, selamlanmaz, kutsanmaz, kader birliği yapılmazdı. Değerli seyircilerim, bugün bakın size bir belge sunacağım. O belgeye göre Türk solcuları ya da dönekler, ben onlara gerçek solcu demiyorum. Gerçek solcular deniz gezmişlerdir. Gerçek solcular Cihan Alptekin ve arkadaşlarıdır. Gerçek devrimciler bağımsızlıkçılardır, anti-emperyalistlerdir. Bunların solculuğu ifade ettiğim gibi Avrupa Birliği'ne, Pax Americana'ya, Garba köpekliktir. Evet, elimdeki belgeye göre Fethullah Gülen çetesi, yani FETÖ dönme solculara binlerce dolar ödemiş, rüşvet vermiş, onları para ile, dolar ile beslemiştir. İşte o belgeyi size aktarmak istiyorum. Malumunuz FETÖ uzun bir süre ABAN toplantıları yaptı. Sürekli olarak bunu yaptı. O toplantılarda işte 50 ile 200 arasında bir güruh sürekli olarak davet edildi. O davette yapılan toplantılar sonrasında toplantı bitiminde bütün katılımcılara bir zarf takdim edilirdi. Bu zarfların içinde 3000 dolardan az olmamak kaydı ile para bulunur idi ve tamamı bu zarfları almışlardır. Hiçbiri bu zarfı iade etmemiştir.
Peki kimler midir bu zarfı alanlar, Fethullah tarafından ceplerine para konanlar diye sorarsanız ifade ettiğim gibi 200'e yakın isim var ama ben kamuoyunun tanıdığı solcu gazetecilerin isimlerini aktaracağım. Sorsanız bunlar özgürlükçüdürler, sorsanız bunlar ahlakçıdırlar, sorsanız bunlar demokrasiye inanırlar ama adam öldüren, ama emperyalizme köpeklik yapan, ama İslam'ı sermaye yapan, ama devleti kuşatan dinci bir örgütten bu parayı alabilmişlerdir. Bakın o para alan isimlerden, sözde solcu, sözde gazetecilerden bir demet aktarmak istiyorum. Evet, Ruşen Çakır, Mehmet Altan, Ahmet İnsel, Nuray Mert, Aydın Engin, Nilüfer Göle, Ceyda Karan, Baskın Oran, Murat Belge, Asaf Savaş Akat, Cengiz Çandar, Ergun Babahan, Etyen Mahçupyan, Cengiz Aktar, Ömer Laçiner, Ufuk Uraz, Fuat Keyman, Eser Karakaş, Robert Koptaş, Oral Çalışlar, Tarhan Erdem, Gülten Aydın, Ercan Karakaş ve Ertuğrul Kürkçü gibi çok sayıda isim. Tabi sadece bunlar değil, sağda da işbirlikçileri var bunların. Mümtaz Ertürk Öne gibi, Nazlı Ilıcak gibi, sağ derken milliyetçi cenahı kastediyorum. Oradan da devşirilenler var. Sevgili Hikmet Çiçek'in çıkardığı son bir kitap var, FETÖ'nün Solcuları diye. İşte bu solcular dinci Fethullah ile kol kola vererek Türkiye'ye biçim vermeye, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tasfiye etmeye çalıştılar. İfade ettiğim gibi bu tablo Amerikan kardeşliğidir. Ardında CIA vardır, ardında Mossad vardır, ardında MI6 vardır, BND vardır, Fransız yani Batı istihbaratı vardır. Amaç Türkiye'yi dönüştürmektir. Amaç Türkiye'deki milli uyanışı engellemektir. CIA ajanı Paul Hans'ın dediği gibi amaç Atatürk'ü tasfiye etmektir. Amaç Cumhuriyeti yok etmektir. Bu hedef bağlamında Türkiye'de sadece Fethullahçılar ve neoliberal dönme solcular değil, HDP'liler de kullanılmaktadır. Kürt şövenizmi yapan HDP'nin ardında Pax Americana'nın olduğu artık alenidir, aşikardır. PKK'nın şimdi kendini nasıl Marksist, Leninist tanımladığını hakikaten anlamakta müşkilatım var. HDP adına solculuk yapan kravatlı PKK'lıların bu dramatik duruma suskun kalmaları elbette manidardır. Bir ekleme daha yapalım. Sadece bu isimler, bu gazeteciler değil. Mesela Cüneyt Özdemir, Türk kamuoyu onu laik çevrelere yakın biri olarak bilirdi ama AKP iktidarı ile beraber bu Cüneyt kardeşim ki kendisinin YouTube sitesi de var malumunuz, savruldu bir AKP'ye, bir Fethullah'a meyletti, gitti Pensilvanya'ya, Fethullah Gülen'i ziyaret etti. Adeta oraya yüz sürdü ki bunu pek çok gazeteci, pek çok iş adamı yaptı. Çok şükür biz o konuda piru pakız, herkesin Fethullah'ı selamladığı, onun önünde eğildiği bir süreçte biz onun terörist olduğunu söyledik. Ha bedel ödedik. Fikret Seçen gibi FETÖ'cü savcılar önünde ifadelere çağrıldık saatlerce. 17 davaya muhatap kaldık ama o alçağa hiçbir zaman eğilmedik, bükülmedik. İşte Cüneyt Özdemir gitti, ondan bir saat hediye aldı. Sadece o da değil. 90'lı yıllarda penis yazarı olarak Ertuğrul Özkök tarafından parlatılan Serdar Turgut da yine Pensilvanya'ya gidip Fethullah'a yüz süren isimlerden biri. Ya bu Serdar Marksist, bu Serdar'ın inancı yok, bu Serdar'ın öbür taraf ile alakası yok ama gidip Fethullah ile fotoğraf çektirebiliyor. Ondan sonra bunu utanmadan, sıkılmadan Türk toplumuna sunabiliyor. Nedir bunun adı? Bunu nasıl anlatmalı? Hakikaten anlayamıyorum. Bakınız Ertuğrul Özkök, o da aynı şekilde Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Müdürü iken Ekrem Dumanlı'yı, FETÖ cemaatini parlatmıştır. Zaman Gazetesi'ne yaptığı ziyaretleri köşesinde yazmıştır. Onlardan hediye almıştır. FETÖ ile Ertuğrul Özkök hiç karşı karşıya gelmemiştir. Sadece o değil, patronu Aydın Doğan da aynı şekilde FETÖ ile paslaşmışlardır. Aydın Doğan'a atfedilen bir iddia şudur: Fethullah Gülen'e haber göndermiş güya. Doğru yanlış bilmiyorum elbette. Spekülasyon. Demiş ki Aydın Doğan, Hoca Efendi herkese görev veriyor, bana da bir görev versin. Akıl alacak şey değil. Bu hakikaten çılgınlık halidir. Türkiye bir meczubun ardına bu şekilde adeta savrulmuştur. Tabii onun ABD patentli olması, CIA Mossad referanslı olması bu tür çevrelerin ilgisini arttırmıştır. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Bugün aktaracağım bir başka olay değerli seyircilerim, Kanal 7'nin gerçek sahibi kim sorusunu cevaplamak olacak. Diyeceksiniz ki ya bu ne biçim soru, kim olduğu RTÜK'te belli. Evet, Zekeriya Karaman görünüyor. Bir olayı dikkatinize sunacağım ve ondan sonra yorumu sizlere bırakacağım. Sevgili seyircilerim, sene 1993. Recep Tayyip Erdoğan o zaman henüz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı değil. Bir gün Melih Gökçek aradı beni. Melih Gökçek o dönem Refah Partisi Ankara Milletvekili. Telefonda Sabahattin senden bir ricam var dedi. Buyurun Melih Bey dedim. İstanbul'da bizim il başkanımız var, Recep Tayyip Erdoğan. Tanıyor musun dedi. Ben de elbette tanıyorum. Hemşehrimdir.
Tanıştık kendisiyle. Hayırdır, nedir olay dedim. Melih Gökçek, Tayyip Erdoğan Ankara'ya geliyor, seninle bir yemek yemek istiyor dedi. Elbette Melih Bey, hayırdır konu nedir diye sordum. Tayyip Bey bir televizyon projesi peşinde. Bunun için her ilde, her yerde toplantılar yapıyor. Refah Partimize bir televizyon kanalı kazandırmak istiyor. Bütün yükü o üstlendi. Senden öğrenmek istediği şey, sen TGRT Ankara bürosunu kurdun. Gazeteciliği, televizyonculuğu biliyorsun. Kurulacak ve adı Kanal 7 olacak olan bu yeni televizyonun haber merkezinin oluşumu noktasında senin fikirlerine müracaat edecek, senin tavsiyelerini alacak. Bizim cenahta gazeteciliği, televizyonculuğu bilen yok. Ankara Haber Merkezi kurulacak. Bu konuda senden tavsiyeler alacak. Onun için seninle yemek istiyor dedi. Ben de hay hay elbette ama bu yemeğin davet sahibi ben olayım. Zira Tayyip Bey İstanbul'da, biz Ankara'dayız. Ankaralı olarak davet sahibi olmak bize yakışır dedim. Ben onları davet ediyorum dedim. Şimdi adı Rixos olan, o zaman adı Büyük Ankara olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısındaki otelin restoranında onlara akşam yemeği için randevu verdim. Randevuya gittim. Tayyip Erdoğan geldi. Yanında iki kişi vardı. İşte o isimlerden biri olan Zekeriya Karaman şimdi Kanal 7'nin sahibi. O dönem Zekeriya Karaman'ın bir televizyon kuracak değil parası, kendi iaşesini bile zor temin ettiği biliniyor. Küçük bir yayın evinin sahibidir. Evinin geçimini bununla sağlamaktadır ki 90'lı yıllarda bir televizyon kurmak için abartmıyorum yüzlerce milyon dolar gerekiyor idi. TGRT'nin kuruluşunu bildiğim için o günün teknolojileri bağlamında böyle büyük bir sermaye, böyle büyük bir paraya gereklilik vardı. Teknoloji bugünkü gibi değildi. Nitekim Tayyip Erdoğan İstanbul'dan Ankara'ya, Konya'dan Bursa'ya, Antalya'dan İzmir'e, Kayseri'den Maraş'a, Antep'e, Türkiye'nin büyük illerinde Trabzon'a, Erzurum'a onlarca toplantı yapmış ve burada yardımlar toplamış idi. Ama sonuç itibariyle bugün Kanal 7'nin sahibi Zekeriya Karaman'dır. Soru şudur ya da bazı çevreler şu soruyu soruyor. Zekeriya Karaman yoksa Kanal 7'de patronluğu birileri adına mı yapıyor? İfade ettiğim gibi bu sadece spekülatif bir sorudur. Elbette kayıtlarda patron olan odur ama bir gazeteci olarak kamuoyunda sorulan bu soruyu da dikkatlerinize sunmak istedim. Bizi izlemeye devam edin.